طرطوس، على طريق طرطوس حمص، اشتباكات عنيفة أيضا. اشتباكات أيضا بالأسلحة.
Ne hocam bu?
Evet, bu omuzdan atılan füzelerle muhtemelen.
Omuzuna atılan füze.
Evet. Tabii aynı zamanda artık yeni Suriye yönetimi helikopterleri de kullanıyor. Bugün helikopterlerle yaptığı operasyonları gösteren saldırılar da vardı. Ama bu R P G dediğimiz füzeler muhtemelen omuzdan atılan.
Biz burada tek bir video olarak görüyoruz ama kim, belki de peş peşe bir, birden çok kez atılmış da olabilir.
Evet.
Hazar hocam buyurun. Devam edin.
Şunu tabii tabii.
Yeni görüntüler geldikçe de paylaşacağız bu arada. Buyurun.
Ee, şimdi İsrail tarafı net, A B D'nin de öyle konuyu bilmemek, Türkiye'yi tanımamak, silahlı kuvvetleri tanımamak bir durum gibi bir durumu yok.
Hı hı.
Yani NATO'ya üye olmak ve NATO'nun bir parçası olmak demek e, karşılıklı olarak orduların birbirinin her şeyini çok iyi tanıdığı, bildiği e, bir gerçekliği işaret eder.
Hı hı.
Şimdi İsrail'in yalanlarını bir tarafa bırakalım. E, fakat bu konu çok riskli bir konu. Biz iç savaşa kadar hep Suriye toplumu için şunu bilirdik. Bu kadar farklı mezhebin, etnik yapının ve e, Farklı çeşitliliklerin bir arada hoşgörü içinde yaşadığı bir toplumdu Suriye toplumu.
Hı hı.
Fakat on üç yıllık iç savaştan sonra e, ve aslında sadece Suriye için değil, yani bütün dünyanın güç yansıttığı Suriye'de. Bakın şu anda e, İran, e, bu arada İran'dan hiçbir resmi açıklama yok e, şu noktada, onu söyleyelim.
Hı hı.
Bir de şeyi hatırlatalım. Şam'da Esad düştükten sonra e, İran'ın lideri Hamaney şöyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki Suriye'nin gençleri işte Suriye'nin geleceğini korumak noktasında e, bir gün harekete geçecektir gibi böyle mealen söylüyorum hatırladığım kadarıyla bir cümlesi olmuştu.
Tabii. Ayaklanın demeye getirmişti. Hı hı hı.
Bakın üç ay oldu. Şimdi e, öyle İsrail'in bir tarafından e, girdiği, tuttuğu ve kendine göre şekillendirme yaptığı, e, içerideki riskler daha bitmemişken İran'ın tekrardan e, eğer bir güç yansıttığı bir Suriye olursa biz Suriye'nin dönüşümünü olumlu şekilde tamamlayamayız.
Müdahale etmesi.
Şimdi buradaki riskler çok fazla ve bu Suriyelilerin e, geleceğini çalmak anlamına gelir. Çok tehlikeli bir oyundur ve tekrar ediyorum, Suriye ile sınırlı kalan bir şey değil bu, bölgeye kaybettirir, herkese kaybettirir.
Tabii.
Dolayısıyla çok tehlikeli ve riskli bir oyun. Bundan kazanan bir tane devlet olur, o da sadece İsrail olur.
Buyurun, şey mi söyleyecektiniz? Bu arada yani hani Türkiye'nin varlığının da burada yadsınamaz gerçek olduğunu bilmeyen bir ülke var mıdır? Yoktur. İlla bu coğrafyada bulunmasına gerek yok nihayetinde.
Yok, tabii ki yok. sekiz senedir tabii ki çok net.
Dolayısıyla bu saldırılar aslında bir yandan da Türkiye'ye karşı yapılmış olarak da bakıp işte gördük T S K'nın konvoyunu. Hani bu da hafife alınmayacak düzeyde. Belki yeni görüntüler de gelecek birazdan, bilmiyoruz.
Zaten buradaki asıl mesele Sümeyye Hanım.
Yeni resmi açıklamalar da. Buyurun hocam.
Hani hep İran'la İsrail diyoruz ya, ikisinin ortak noktası şu.